Selamun Aleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim yavaş ve tecvid okuma derslerimize hoş geldiniz. Rabbim Kur'an-ı Kerim okumayı, anlamayı ve hayatımıza uygulamayı cümlemize nasip eylesin. Bizleri Kur'an'a hadim eylesin, ilmimizi artırsın ve öğrendiğiyle amel edenlerden olmayı nasip eylesin inşallah. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir hadis-i şerifine bizleri nail eylesin. Evet arkadaşlar, Nahl suresindeyiz. Kur'an-ı Kerim'in iki yüz yetmiş dördüncü sayfasında Nahl suresinin yetmiş üçüncü ayetinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Kanalımızın oynatma listelerinden arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i yavaş ve tecvid okuma derslerimize, mukabele videolarına, aşr-ı şeriflere, ezan videolarına, Arapça, Osmanlı Türkçesi, Elif Ba videolarına ulaşabilirsiniz. Oynatma listelerine bakarsanız hangi tarz içerikler işinize yarayacaksa oradan daha kolay ulaşabilirsiniz. Birinci okuyuşu yavaş bir şekilde tecvidleri açıklayarak yapıyorum. İkinci okuyuşu ise bütün olarak yapacağım. Haydi bismillah başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ya'budune min ifa min dunillahi ma la yemliku. Mimi tutmayacağız burada. Bunlar da metin tabi. Ma la yemliku lehum, yine mimi tutmadık, ishar şefevi. Lehum rizqan mines semavati. Rizqan mi? İdgam malgunne. Rizqan mines semavati vel ardı şey'en ve la yestati'un. Şey'en ve İdgam malgunne. Şey'en ve la yestati'un. Fela tadribu lillahil emsal. İnnallâhe. Burada idgam misleyin malgunne şeddelerini tutacağız. İnnallâhe ya'lemu ve entum en ifa. Dilimiz damağımıza değmiyor. Ortada boşlukta sesi genize atıyoruz. Ve entum mimi tutmuyoruz. İshar şefevi. La ta'lemun.
Daraballahu daraballahu meselen İsar abdem abdem İdgam malgunne abdem memluken la yakdiru. Burada mimi tutmayacağız. İsar şebebi. Memlükelle İdgam bila gunne. Teminden sonra lam harfi gelmiş. Memlükelle yak yak galgale yakdiru ala şey'i ve şey'i ve İdgam malgunne şey'i ve men razaknahu ve merre ve merra. Burada nun sakinden sonra ra harfi gelmiş. İdgam bila gunne. Burada da gaf harfini galgale harfi sakin olduğu için galgale yapacağız. Ve men razaknahu. Hü zamirini uzatmıyoruz. Çünkü kendisinden öncesinde uzatan bir harf var. Minna şeddeni tuttuk. Minna rizkan rizkan isar hasenen fehuve yunfiku yun ifa. F harfi ifa harflerinden bakın burada da ifa yaptık. Burada da yapıyoruz. Yunfiku minhu isar sakin nun. H harfi isar harflerinden ve hü zamirini uzatmıyoruz. Kendisinden öncesinde uzatan harf veya cezimli harf olduğunda uzatmıyoruz. Minhu sirravve sirravve idgam malgunne sirravve cehra hel yestevun. Burada uzatan bir harf yok ama altta met yazıyor gördüğünüz gibi. Hel yestevun. Elhamdülillah bel ekseruhum la ya'lemun. Buradaki mim isar şefevi. Ve zara ve zaraballahu meseler raculeyni meseler ra. Teminden sonra ra harfi geldi. İdgam bila gunne. Meseler raculeyni ahaduhuma ebkemu. Met harfinden sonra hemze ayrı kelimede buradaki metni munfasıl. Ahaduhuma Eb galgale eb kemu eb kemu la yakdiru yak. Bak galgale harflerinden arkadaşlar bakın B harfi ve Gaf harfi sakin olduğunda galgale yapıyoruz. Eb kemu, bir de cim var. Eb kemu la yakdiru. Yani galgale demek dudağı kapatıp açıyoruz. Eb eb kemu değil de eb kemu. Yakdiru değil yakdiru. La yakdiru ala şey'in ve huve. Yine idgam malgunne. Teminden sonra vav harfi. Ve huve kullun isar. Çünkü ayn isar, isar harflerinden. Ve huve kul ve huve kellun. Kullun dedim pardon. Ala şey'in ve huve kellun ala mevlahu. Yine burada hü zamirini uzatmıyoruz. Lam elif durağı var, durmuyoruz. Mevlahu eynema yuveccihu yuveccihu la ye'ti bi hayr la ye'ti bi hayr. Burada hemzeye çarptırdık. Burada da bi hayr diye dururken ra harfi ince olacak teminli. Bi hayr. Burada da aynı zamanda bi hayr. Aynı zamanda meddiliğim var arkadaşlar. Kureyş, havf, Y ve V bu harfleri sakin olarak durduğumuzda meddilin yapıyoruz. Bir, bir buçuk elif miktarı uzatarak duruyoruz. Yani bi hayr diye durmadık. Bi hayr. Hel yestevi huve ve men ye'muru bil adli. Yine dal harfi, D, del harfi. Galgale harflerinden bil adli. Adli değil. Ad. Ad. Bil adli ve men ye'muru. Nun sakinden sonra ye geldi idgam malgunne. Ve men ye'muru bil adli ve huve ala sıratın müstakim. Buradaki teminden sonra mim harfi geldiği için idgam malgunne tuttuk yine. Sıratın müstakim. Ve lillahi gaybus semavati vel ard.
Ve mâ emrus saati. Burası meddi munfasıl. Met harfinden sonra elif ayrı kelimede. İlla kelemhil basari ev huve akrab. Ak galgale akrab. B'de durduğumuz için cezimli bir şekilde galgale yaparak durduk. İnnallâhe ala kulli şeyin kadir. Şeyin ifa kadir. Vallahu ehracekum ehracekum min butuni. Buradaki mim sakinden sonra mim geldi. İdgam misleyin malgunne. Ehracekum min butuni. Burada mimleri tuttuk. Burada da iklab. Nun sakinden sonra B geldi. Mim gibi burada okuduk. Min butuni ummahatikum. Şeddeli mimi yine tuttuk. Burada mimi tutmuyoruz. İzhar şefevi. Buradaki idgam misleyin malgunne. Ummahatikum la ta'lemune şey'en ve ceale lekumus sem'a vel eb vel eb galgale vel ebsara vel ef'idete leallekum teşkurun. Elem yerav ile tayri müsahharatin fi cevvis sema. Elem İsar şebeği tutmadık mimi. Yerav ile tayri müsahharatin ifa fi cevvis sema. Burada meddi muttasıl. Hemzeye çarptırarak durduk. Ma yumsikuhunne. Ma yum mimi tutmuyoruz. Sadece ishar şefevi. Yumsikuhunne şeddelerini tuttuk. İllallah. İnne fî zâlike le âyâtin li kavmin yu'minûn. Le âyâtin li Buradaki idgam bilagunne. La ayatin li kavmi yu'minun. Burada mim sağ e, tenvinden sonra mimdeki tenvinden sonra ye geldi. Buradaki idgam malgunne, buradaki idgam bilagunne. İdgam malgunne harflerini hatırlayalım. Ye, mim, nun, vav. Yemnu yani. İdgam bilagunne harfleri ise lam ve ra harfi. Bir kere de baştan sona okuyalım. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ya'budûne min dûnillâhi mâ lâ yemliku lehum rizqan minessemâvâti vel-ard vel-ardı şey'en ve lâ yestati'ûn. فَلَا تَضْرِبُوا لِلَّهِ الْأَمْثَالَ. إِنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. <coughs> ضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا عَبْدًا مَمْلُوكًا لَا يَقْدِرُ عَلَى شَيْءٍ وَمَنْ رَزَقْنَاهُ مِنَّا وَمَنْ رَزَقْنَاهُ مِنَّا رِزْقًا حَسَنًا فَهُوَ يُنْفِقُ مِنْهُ سِرًّا وَجَهْرًا. هَلْ يَسْتَوُونَ؟ الْحَمْدُ لِلَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ.
وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا رَجُلَيْنِ أَحَدُهُمَا أَبْكَمُ لَا يَقْدِرُ عَلَى شَيْءٍ وَهُوَ كَلٌّ عَلَى مَوْلَاهُ وَهُوَ كَلٌّ عَلَى مَوْلَاهُ أَيْنَمَا يُوَجِّهْهُ لَا يَأْتِ بِخَيْرٍ هَلْ يَسْتَوِي هُوَ وَمَنْ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ وَهُوَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ إِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ أَوْ هُوَ أَقْرَبُ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. وَاللَّهُ أَخْرَجَكُم مِّن بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ لَا تَعْلَمُونَ شَيْئًا وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. أَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ مُسَخَّرَاتٍ فِي جَوِّ السَّمَاءِ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا اللَّهُ İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yu'minûn. Sadakallâhul azîm. Sübhâne rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûn. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. <coughs> iki yüz yetmiş dördüncü sayfayı bitirdik. İnşallah bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Dua eder, dua beklerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, affı sizlerin üzerine olsun. Rabbim kalan ömrünüzü geçen ömrünüzden hayırlı eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah rızası için El Fatiha.